Merhaba arkadaşlar. Elektrik devreleri modellemesi dersimizi sekizinci haftanın ikinci bölümündeyiz. Örnek yedi onda kalmıştık. Şimdi arkadaşlar bu soru önemli bir soru. Ee, özellikle elektrik makinelerinde asenkron motor bilgisi olan arkadaşların da yakından bildiği gibi asenkron motorun hızını değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar frekanslı oynayarak, yani ne yaparsınız? Bir P W M çıkışının dışına çıkışına bir asenkron motor bağlarsınız. P W M'in frekansını değiştirerek asenkron motorun hızını kontrol edersiniz. Fakat bu yöntemde şöyle bir e, sıkıntı da var. Eğer siz e, frekansı değiştirdiğiniz zaman aynı zamanda motorun uçlarına gelen gerilimin etkin değerini de aynı oranda değiştiremezseniz motorun hızı değişirken momenti sabit kalmaz. Dolayısıyla asenkron motorun diyelim ki miline bir iş makinesi bağlı arkadaşlar. Bu iş makinesi motordan sabit bir moment talep ediyor. Hız değişse bile. Eğer siz e, asenkron motorun e, geriliminin e, P W M'den elde edilen e, frekansı oranını sabit tutamazsanız, yani V bölü F, V dediğim asenkron motorun e, uçlarına gelen gerilimin etkin değeri, F dediğimizde bu gerilimin ana harmoniğinin etkin değeri, şey, ana harmoniğinin frekans karşılığı F bir. Böldüğünüz zaman arkadaşlar eşit çıkması lazım. Dolayısıyla eğer her hız değişiminde motora gelen gerilimin de etkin değerini ona uygun olarak ayarlayamıyorsanız motorun hızının değişimine karşı gelen momentin sabit kalmadığını göreceksiniz. Bu da kaliteli bir sürüş e, olmadığını gösterir. Dolayısıyla piyasada şu anda asenkron motor kontrolündeki sürücü kartlarının hemen hemen hepsi bu özelliğe sahip olarak e, imal edilirler. Eğer siz bu özelliğe sahip bir asenkron motor sürücü kartı dizayn edemezseniz piyasada alıcı bulamazsınız. Şimdi arkadaşlar buna dönük bir çalışma, güzel bir çalışma bu. Ee, uğraştığım bir çalışma bu. Ee, dikkatli dinlerseniz güzel neticeler elde edebileceğiz arkadaşlar. Şekil yedi yüz kırk beş, yedi yüz kırk beşte görülen bir fazlı evirici devresi iki ohm değerinde ohmik bir yükü beslemektedir. Arkadaşlar şimdi ben burada asenkron motor koymadım. Koymamamın sebebi şu. Sırf bu işle ilgili ben yüksek lisans tezi verdim aslında. Çünkü asenkron motorun e, çalıştırılması bu değişik frekanslarda oldukça uzun zaman alıyor. E, tasarlanması vesairesi. O yüzden asenkron motoru tercihen ben bir iki ohmluk bir direnç koydum. Ama e, iki ohmluk direnç koydum ama e, hedefime nasıl ulaştım? Biraz sonra göstereceğim gibi arkadaşlar iki ohmluk direncin uçlarındaki e, değişik e, gerilim ve frekanslarda V bölü F'yi sabit tutabildim. Dolayısıyla buraya iki ohmluk direnç değil, E, asenkron motor bağlasanız bile bu gerilim dalga şekli değişmediği için asenkron motor bu özellikle çalışacak demektir. Dolayısıyla iki ohm sizin e, hedefinizden uzaklaşmanızı sağlamasın. E, bu e, iki ohmluk direnç de asenkron motorun e, uçlarındaki gerilim anlamında bize fayda sağlayacaktır, fikir verecektir yani.
Yükün uçları arasındaki gerilimin ana harmonik periyodunun zamana bağlı değişimi şekil yedi yüz kırk altıda gösterilmiştir. G T O tetiklemelerini öyle ayarlayınız ki Scope bir üzerindeki yük gerilimi değişiminin F F T analizinde sıfır virgül sıfır ile sıfır virgül dört saniye arasında V bir bölü F bir oranı, sıfır virgül dört sıfır virgül sekiz arasında V bir bölü F bir oranı ve sıfır virgül sekiz bir nokta iki saniye arasında V bir F bir oranı hep sabit kalsın. Şimdi arkadaşlar ipucu olarak bir nokta kırk iki demişim. Bu bir nokta kırk ikiyi nasıl bulduğumu biraz sonra size göstereceğim. Bu işlemi yapacak MATLAB function bloğunu tasarlayarak F F T analiz sonuçlarını bularak V bölü F oranının değişik frekanslarda sabit kaldığının ispatını yapınız. Not: Asenkron motor hız kontrolünü değişik hızlarda momentin sabit kalması için V bölü F oranının daima sabit tutması gerektiğini hatırlayınız. V bir gerilim anarmonik genliği, F bir ana harmonik frekansıdır. Şimdi arkadaşlar çözüme, e, önce devreye bir bakalım. Nasıl bir devre tasarlamışım arkadaşlar? Devreye bir bakalım önce. Şimdi arkadaşlar devremiz bu. Görüyorsunuz. Şurada iki ohmluk direncimiz var. Aslında buraya asenkron motor da bağlanabilir. Şimdi yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz dört adet G T O'ya öyle tetiklemeler vereceğiz ki değişik, e, frekanslarda, e, bu direncin uçlarına gelen gerilimin ana harmoniği ile, e, bu gerilimin değişiminin frekansının, e, oranı hep sabit kalsın. Peki arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Önce, e, şuradan başlayalım isterseniz. Ben bu devreyi çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi devremiz bu. Devreyi çalıştırdım. Bakın bir kırk ikiyi nereden buldum? Önce ben size onun ispatını yapayım arkadaşlar. Onun üzerine ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın değişik frekanslarda çalıştırmışım ben bunu. Şu anda bu detaya inmiyorum. Ee, biraz sonra nasıl çalıştığını göstereceğim zaten. Fakat bir kırk ikiye şu anda fokuslanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu bölgenin frekansı farklı, gerilimin frekansı farklı. Bu bölgedeki gerilimin frekansı farklı. Bu gö-, bölgedeki gerilimin frekansı. Bunları detaylı olarak biraz sonra göstereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar bakın şu bölge şebeke frekansında, yani elli hertz'te çalıştırılan, e, bölge. Dolayısıyla bakın şimdi arkadaşlar ne yapmışım? Start time'ı sıfır sekiz seçmişim sevgili arkadaşlar. beş altı cycle sağa doğru gitmişim. Bakın kırmızıları sayın, altı cycle olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani altı periyot. Şimdi arkadaşlar bakın display demişim. Bakın fundamental doksan dokuz nokta dokuz peak yetmiş nokta altmış dört R M S. Yani şu görmüş olduğumuz şu bölgedeki arkadaşlar, e, gerilimin, e, etkin değeri arkadaşlar fundamental, e, değeri yetmiş nokta altmış dört volt R M S. Frekansımız ne arkadaşlar? Şu bölgede şebeke frekansı demiştim, elli hertz demiştim. yetmiş nokta altmış dördü elliye böldüğünüz zaman arkadaşlar karşınıza çıkacak olan rakam şu. Bakın bunu da böldüm size. yetmiş bölü altmış dört, e, yetmiş nokta altmış dört bölü elli eşittir bir nokta kırk bir yirmi sekiz. Yani dolayısıyla bu bir nokta kırk bir yirmi sekiz nereden geldi ispat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla siz şurada görmüş olduğunuz bir nokta kırk ikiyi, kırk biri burada da tutturmalısınız. Burada da tutturmalısınız. Çünkü biraz sonra göstereceğim şekilde arkadaşlar ben üç farklı e, frekansta bu çalışmayı yaptım. Yani üç farklı frekans ne demek? Buradaki direncin olduğu yere bir asenkron motor koyarsanız bu asenkron motorun üç farklı hızda çalışmasını istedim arkadaşlar. Buna göre tasarladım. Şimdi tekrar geriye dönelim arkadaşlar. Burayı kapatıyorum artık, bunun mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bunu da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben önce e, şu e, MATLAB function bloğunun sol tarafında bakın e, Signal üç üretmişim. Şimdi arkadaşlar Signal üç ne? Bakın. Şu anda açıyorum bunu. Şimdi açıldı arkadaşlar. Bunu büyüteyim. Bakın. Ben diyorum ki e, devreye sıfır ile sıfır nokta dört saniye arasında senin periyodun sıfır nokta sıfır altı saniye olsun. Arkadaşlar bizim şebekemizin periyodu ne? sıfır nokta sıfır iki saniye değil mi? sıfır nokta sıfır altı saniye bizim şebekemizin periyodunun tam üç katı. Bu ne demektir arkadaşlar? sıfır nokta sıfır altı periyotlu bir işaret şebeke frekansının üç katı frekansa salınıyor demektir. Değil mi? Demek ki ben motorun sıfır ile sıfır nokta dört arasında nominal hızının üçte biri hızla dönmesini istiyorum. bir bölü üç nereden geldiğini anladınız. sıfır nokta dört ile sıfır nokta sekiz saniye arasında arkadaşlar bakın sıfır virgül sıfır dört şurası. Bu ne demek? Şebeke periyodun iki katı periyotta demek. Bu da şebeke frekansının yarısı frekansta demek. Yani motor hızı nominal hızının yarısında çalışacak arkadaşlar. Son olarak da sıfır nokta sekiz ile bir nokta iki saniye arasında arkadaşlar. Bakın dikkat edin sıfır nokta sıfır iki yani şebeke frekansı. Yani motor nominal hızında çalışacak demek. Ne demek arkadaşlar bu durumda? Motoru gittikçe hızlandırıyorum demektir. Peki motor gittikçe hızlandırıyorsam ne demek bu? Mesela motorun arkadaşlar devir sayısı üç bin devir bölü dakika olsun. sıfır nokta sıfır ile sıfır nokta dört saniye arasında e, ben bunu üçte bir hızda yani bin devir bölü dakika ile çalıştıracağım. sıfır nokta dört ile sıfır nokta sekiz saniye arasında iki bin devir bölü dakika ile çalıştıracağım. sıfır nokta sekiz ile iki, bir nokta iki arasında ise arkadaşlar tam devir sayısı olan üç bin devir bölü dakika ile çalışacağım. Buradaki devir dakikalara kafayı takmayın, orana da kafayı takmayın arkadaşlar. Şimdi bakın burayı kapattım arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Şimdi e, bu görmüş olduğumuz e, değişimi buraya oran olarak yansıttım arkadaşlar. üç kat, iki kat, bir kat, yani periyotların oranları arkadaşlar burada. Hızlar da bunun tam tersi olacak. Yani bir bölü üç, bir bölü iki, bir olacak. Şimdi arkadaşlar esas yer neresi? Bakın esas yer burası arkadaşlar. Burada ben ne yaptım sevgili arkadaşlar? Ee, P W M'in e, ihtiyaç duyduğu üçgen dalgayı ürettim arkadaşlar. Sinüs dalgayı da ürettim arkadaşlar burada. Ve dolayısıyla güç elektroniği endüstri uygulamalarında anlatmış olduğum ve şu anda size gösterdiğim arkadaşlar bakın şu mantığa göre tetiklemeler ürettim. Şimdi bu mantık bana ne diyor arkadaşlar? Bakın izleyin. Şu anda üçgenin e, frekansı bu. Bakın görüyorsunuz şu dalga üçgen değil mi? Şu referans sinüs ne demek arkadaşlar bu referans sinüs? Bakın dikkat edin. Ne yazıyorum buraya? Şebeke frekansının bir bölü üç değerinde frekansa sahip diyorum şuna.
Aynı zamanda şebeke ana harmonik genliğinin bir bölü üç değerinde genliğe sahip. Arkadaşlar ne yapayım dolayısıyla bana üçte bir istemişti ya. O halde ben e, şebeke ana harmonik genliğinin üçte bir değerine eşit bir sinüs üretmek istiyorum burada. üçte bir genliği üçte bir olacak. Yani normalde genliği nerede arkadaşlar? Bunun tepede olması lazım değil mi? Şu tepede. Ama üçte bir genlik e, frekansın da üçte bir olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar ben şu görmüş olduğunuz dosyanın içinde şurada arkadaşlar bu bahsettiğimiz yazılımı ürettim. Dolayısıyla biz e, müşterinin talebi doğrultusunda, bu talepten kastımız nedir arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bu talepten kastımız nedir? Bakın şurada görmüş olduğumuz oran arkadaşlar. Yani şurası. E, periyodun üç katı, şebeke periyodunun üç katı, şebeke periyodunun iki katı, şebeke periyodu. Dolayısıyla arkadaşlar bu oranı ben burada bakın dikkat edin. V bir bölü oran dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Buradaki üç V bir bölü üçe dönüşüyor. Yani ana harmoninin üçte biri. Oran iki olduğu zaman V bir bölü ikiye dönüşüyor. Yani ana harmoninin yarısı arkadaşlar. Oran bir olduğu zaman da V iki V bir. Bu V iki dediğimiz arkadaşlar sinüs dalgasının genliği. Yani şurada görmüş olduğumuz arkadaşlar. Şu evde görmüş olduğumuz sinüs dalgasının genliği şurası. Bu referans işaretimiz. Peki hocam bu niye devam etmiyor diye sorarsanız arkadaşlar. Burada bakın hız talebi değişti. Buraya kadar üçte birdi. Bu da itibaren yarı olmaya başladı. Bakın arkadaşlar buradaki şeyimiz sıfır nokta dört saniyede biliyorsunuz değişim olmuştu. sıfır nokta dört saniye kadar arkadaşlar şebeke frekansı üçte bir değerinde frekansa sahip oluyor. Şebeke harmonik, harmonik genliğinin üçte bir değerinde bir genliğe sahip oluyor. Tam sıfır nokta dört olduğu zaman arkadaşlar bu durum değişiyor. Şebeke frekansının bir bölü ikisine sahip değerinde bir frekans oluyor. Bu aynı zamanda şebeke harmonik genliğinin bir bölü iki değerinde bir şey. Dolayısıyla şu genlik arkadaşlar bir kabul ederseniz bakın burada bir yazıyor. Bunun tam yarısına eşit olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar sıfır nokta dört ile sıfır nokta kırk dört arasında devamı da var. Bunu kestim burada. Tam değişim bölgesini ele aldım burada arkadaşlar. Dolayısıyla burada hız bir bölü üç oranında, burada hız bir bölü iki oranında arkadaşlar. Peki buraya bakalım şimdi. Şu anda arkadaşlar bir bölü iki oranında bakın tam nominal çıktı, gördünüz mü? Hangi saniyede? sıfır nokta sekiz saniyede. Dolayısıyla şurada görmüş olduğunuz, yani aslında şu bölge arkadaşlar bunun devamı. Bu, bu resim birinci bölgeyle ikinci bölgenin kesim noktasını göstermek için çizdim. Bunu da ikinci bölgeyle üçüncü bölgenin kesim noktası. Bakın tam şurası arkadaşlar, izleyin. Burada frekans, şebeke frekansının yarısı, genlik de şebekenin ana harmoninin genliğinin yarısı burada yazıldığı gibi. Burası da şebeke ana harmonik genliği şu arkadaşlar. Bu da şebeke ana harmonik frekansı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bütün hüner nedir diye soracak olursanız bana şu görmüş olduğunuz yazılım ona göre yazmaktır. Dolayısıyla güç elektroniği endüstri uygulamaları dersinde bunun mantığını ben size anlatmıştım. Buna uygun bir program yazdım arkadaşlar ben. Bu programda bakın neye arkadaşlar? Oranı gireceksiniz. Başka hiçbir şey. Demek ki bu program arkadaşlar çok genel bir program. Tamam mı? Oranı giriyorsunuz arkadaşlar burada. Şebekenin frekansının elli olduğunu tabii girmek zorundasın. Çünkü Türkiye'de şebekenin frekansı elli. Bu programı Amerika'da yazsaydım buraya altmış yazmam gerekiyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu program standart. Dolayısıyla bunu da internete attım ben. İnternetteki dosyanın içinde bu program var. Şimdi arkadaşlar bakın dosyayı çalıştırmışım. Arkadaşlar bakın yükün uç, şeyde yükün uçlarındaki yük gerilimi bu arkadaşlar. Bakın bu yük gerilimi.
Şimdi arkadaşlar bunu büyütüyorum bakın. Şimdi dikkat edin. Şu bölge ayrı bir bölge. Bu bölge ayrı bir bölge. Bu bölge ayrı bir bölge. Bakın arkadaşlar burada frekans artmış. Bu bölgedeki frekans buraya göre biraz daha az. Bu bölgedeki frekans buraya göre daha az. Çünkü periyotlar büyüdükçe frekans biliyorsunuz azalıyor arkadaşlar. Buradaki e, değişimi daha net olarak göstermek istersek sevgili arkadaşlar size onu da göstereyim. Şurası arkadaşlar. Bunu da büyütüyorum bakın. Az önce resmini çektiğim yer tam şurasıydı arkadaşlar. Burayı büyüterek göstereyim size. Tam geç, kesim noktası demiştim ya arkadaşlar. Bakın. İzleyin şurayı. Bu tam arkadaşlar sistemin geçiş noktası. Bakın gördünüz mü? Üçgen dalga. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar e, tetik şeyler, e, tetikleme anları. Görüyorsunuz şu, şu, şu bölge tetiklendiği an. Demek ki bu bölge boyunca e, tristörlere e, tetikleme geliyor ve tristörler devreye giriyor. Şu bölgede girmiyor. Arkadaşlar bu da referans sinüsümüz gördüğünüz gibi. Büyüttük bunu. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğimiz gerilimi burada elde ettik. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Az önce bir nokta kırk bir bulmuştuk ya arkadaşlar. Şimdi acaba yaptığımız doğru mu? Yani üç bölgede de V bölü F bir dediğimiz oran gerçekten sağlanıyor mu? Şimdi arkadaşlar isterseniz ona bakalım. Bakın şu bölgede sağlandığını görmüştüm değil mi arkadaşlar? Şimdi ben şunu yapayım. sıfır altıya getireyim arkadaşlar start time'ı. sıfır altıya. Ve bunu da üç periyot yapayım ve display diyeyim arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat edin. Fundamental beş nokta sıfır elli yedi arkadaşlar. Frekansımız ne kadar arkadaşlar? Frekansımıza bakalım şimdi. Arkadaşlar burada özür dilerim, bir hata yaptım. Bakın bizim ana harmoni frekansımız bir bölü sıfır virgül sıfır dört. Bu da az önce sıfır virgül sıfır iki vardı biliyorsunuz. sıfır virgül sıfır iki şurası için geçer arkadaşlar. Şu bölgede periyodumuz neydi bizim? sıfır virgül sıfır dörttü. O halde arkadaşlar frekans ne olur? bir bölü sıfır virgül sıfır dört olur. Şimdi arkadaşlar bakın R M S değerimiz otuz beş otuz üç, frekansımız yirmi beş hertz değil mi? Efendim alıp bakın yirmi beş yazıyor. otuz beş nokta otuz üç'ü arkadaşlar yirmi beşe bölürsen gene bir kırk bir çıkar. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya gelelim. sıfır iki seçelim şu anda arkadaşlar. sıfır iki seçelim. Şu anda buraya da sıfır altı seçelim sevgili arkadaşlar. Tekrar display diyeyim. Şimdi arkadaşlar frekansım ana bakın frekansı on altı nokta altmış altı hertz arkadaşlar. T, R M S değerimiz arkadaşlar yirmi üç nokta elli dört. yirmi üç nokta elli dördü arkadaşlar on altı nokta altmış yediye bölerseniz yine bir nokta kırk bir çıktığını göreceksiniz. Dolayısıyla ben şu anda ne yapmış oldum arkadaşlar? Eğer buradaki direnci kaldırıp siz bir e, asenkron motor bağlasaydınız arkadaşlar, bu bakın hesapları burada size gösterdim. Bu asenkron motorun arkadaşlar yükü değişmediği sürece değişik hızlarda o yükü tahrik etmeye devam edecekti sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir e, çalışma, e, unutmayın. Buradaki bilgileri ben size verdim. Eksik bilgi bırakmadım arkadaşlar. Bütün çizimleri de burada verdim. Bu sağ tarafta ayar penceresini verdim arkadaşlar.
Buradaki e, ekran görüntülerini de kitabınızda koydum. Ay buradaki bakın e, şeyler, e, periyotların değişimi bakın sıfır virgül sıfır altı, sıfır virgül sıfır dört arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki, bunu en başta yapmıştım zaten, buna gerek duymadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hedefimize ulaştık. O halde değişik e, frekanslarda asenkron motorun moment sabit kalacak tetiklemesi nasıl yapılabildiğini ispat etmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki örneğe devam edelim. Arkadaşlar bu bölümde son olarak örnek yedi nokta on biri yapalım. Şimdi arkadaşlar burada da bir hatamız var. Buraya bir nokta elli yedi yazmışım. bir nokta yüz elli yedi olması lazım. Buradaki doğru yani arkadaşlar. Sizde hata var. Şekil yedi nokta yüz elli yedide verilen devrede, yani burada arkadaşlar yük direncinin uçlar arasındaki gerilim değerinin ortalamasının sıfır ila on iki saniye aralığında şekil yedi yüz elli sekizde verilen lojik mantık kullanılarak şekil yedi nokta yüz elli dokuzda gösterildiği gibi değişebilmesi istenmektedir. Şekil yüz elli sekiz A'da verilen kontrol eğrileri I G B T tetikleme akımı kontrolü için kullanılacak. Bu tetiklemeler sonunda elde edilen yük gerilim değişimi ise şekil yüz elli sekiz B'de gösterildiği gibi olacaktır. Yukarıdaki hedeflere ulaşmayı sağlayacak S L X dosyasını oluşturunuz. Şimdi arkadaşlar bu e, problemi niye seçtim? Özellikle e, değişik e, değerlerde çıkış istenen yerlerde bu mantığı kullanmanızda fayda var. Bu mantık sizin için öğretici olacak. Şimdi arkadaşlar bizim hedefimiz şu. Müşteri diyor ki bana sıfır ile iki saniye arasında ben yükün uçlarında otuz volt ortalama gerilim görmek istiyorum. iki ile on saniye arasında ortalama yirmi volt görmek istiyorum. on ile on iki saniyesi ortalama on volt gö- görmek istiyorum diyor. Nerede görmek istiyor arkadaşlar bunu? Şu yükün uçlarındaki ani gerilimin ortalaması. Bakın dikkat edin. İki şey birbirinden farklı. V yük T değil. V yük ort arkadaşlar. Bunu görmek istiyor. Hangi kaynaktan besleniyor? Bir doğru gerilim kaynağından besleniyor. Arada bir anahtarlama elemanımız var. Bu anahtarlama elemanını öyle zamanlarda öyle tetikleyeceksiniz ki arkadaşlar ortalama olarak yükün uçlarında bu gerilim gelsin. Peki buradaki mantık ne arkadaşlar? Şimdi ben ne yapıyorum? Bakın. Bir referans işaret oluşturuyorum testere dişli arkadaşlar. Bunun frekansını da biraz sonra söyleyeceğim. Ve diyorum ki ben e, lojik mantık devresinde şu görmüş olduğumuz kontrol eğrisini aşağı ya da yukarı hareket ettirerek arkadaşlar bakın şu eğriyi ben aşağı indirirsem ne olur? Şunun genliğini bir olduğunu kabul edin arkadaşlar. Şurada V kontrolünde maksimum bir olduğunu düşünün. V kontrolle V üçgeni karşılaştırın. Şu anda arkadaşlar bakın V kontrol eğrisi şurası olsun. Bakın şu eğri kontrol eğrisi olsun. Ben bu eğriyi arkadaşlar aşağı doğru çekersem ne oluyor? Bakın dikkat edin. Şu eğriyle üçgenin kesim noktası değişiyor. Yukarı doğru çekersem ne oluyor? Bakın çok az bir bölge kaldı. Gördünüz mü? Dolayısıyla ben şimdi bakın dikkat edin ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kontrolle üçgen dalgayı karşılaştırıyorum. Eğer üçgen dalga kontrolden büyükse tetiklemeyi kesiyorum, yani off yapıyorum. Eğer kontrol eğrisi üçgen dalga eğrisinden büyük olduğu şu bölgede ise I G B T iletime sokuyorum. Dolayısıyla arkadaşlar şu kontrolün aşağı yukarı oynadığını kabul edin. Bu oynatmayı size biraz sonra anlatacağım. Şimdi siz yapacaksınız. Dolayısıyla buradaki tetiklemelerin arkadaşlar E, boyutları yani duty cycle'ı değişecek. Mesela dikkat edin arkadaşlar, şu anda şu görmüş olduğunuz şu kırmızı için düşünün. Şu görmüş olduğumuz e, şeyin alan şeyi e, mesafesi daralacak arkadaşlar. Şu mesafe daralacak. Niye? Bakın dikkat edin. Şu buradayken şuradaki böyle kesim kümesi daha uzundu. Ben aşağı doğru çekince arkadaşlar şu görmüş olduğumuz kesim kümesi daraldı. Dolayısıyla şurada görmüş olduğumuz e, dalganın boyu kısalması lazım. Ne olacak? Mesela şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bu durumda ne olacak? E, müşteriye giden gerilim azaldığı için, tetikleme miktarı azaldığı için, duty cycle düştüğü için müşteriye gelen gerilim şu gerilimden şu gerilime doğru düşecek veya bu gerilimdeyse bu gerilime doğru inecek. Dolayısıyla arkadaşlar bütün incelik ne diye sorarsanız kontrol eğrisinin değiştirilmesi. Şimdi arkadaşlar devremizin mantığına bakalım. Şimdi bu devrede bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Sizdeki devre bundan biraz farklı. Onu bir kere söyleyeyim. Şöyle biraz büyüteyim arkadaşlar. Bakın görün. Ben buraya bir gain bloğu koydum sevgili arkadaşlar. Niye bunu koydum derseniz. Şimdi arkadaşlar aslında bu devre bir geri besleme devresi değil mi? Bakın şu referans arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz çıkışın ortalama değerinden aldığım geri besleme. Bu bir fark arkadaşlar. Sizin e, sizdeki kitapta burada aslında P I D kontrolde arkadaşlar biliyorsunuz integratör ve derivator yok burada. Direkt e, P var, oran, oransal kontrolör var. Şuradaki gain arkadaşlar ben bir seçtim. Burada bir seçtiğim zaman arkadaşlar şunu gördüm. Kitabınızda onu ben size göstereyim sayfada. Bakın şurada biraz hoplamalar, zıplamalar var. Biraz daha dalgalı. Dolayısıyla bu hatayı daha da azaltmak için ben arkadaşlar buraya bir gain bloğu koydum. Gain'de yüz seçtim. Bu değer tartışılabilir. Daha küçük ya da daha büyük de yapılabilir arkadaşlar. Dolayısıyla P değerimiz bir sizdeki örnekte bir iken bendeki örnekte P yüz oldu arkadaşlar. Saturation bloğunu da e, biraz sonra söyleyeceğim ne amaçla kullandığımı arkadaşlar. Şunu da tekrar küçülteyim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şu anda orijinal devreyi de açayım arkadaşlar. Orijinal devreyi de görün. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu benim yüz voltluk D C kaynağım, bu I G B T'm. I G B T tetikleme geliyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bu devrede şu görmüş olduğumuz farkı güçlendirdiğim zaman ben bir saturation bloğundan geçiyorum. Diyorum ki zaten benim tetiklemem bir ya da sıfır olacak ya. Genliği bir ya da eksi bir olsun. Daha sonra eksi birin anlamı yok. Aslında ben şuradaki eksi bir arkadaşlar sıfır da yapsam hata vermez. Çünkü pozitif bir fark olduğu için burada. Çünkü buradaki işaretimiz arkadaşlar test dışı işaretimiz e, negatif alternansa inmiyor. Pozitif alternansa iniyor. Dolayısıyla pozitif alternansta kalıyor. Dolayısıyla eksiye inmediği için saturation bloğunu sizdekinde eksi, eksi biri sıfır yapabilirsin. Bunun önemi yok. Dolayısıyla farkı güçlendirdim ya arkadaşlar. O halde e, bana da bir volt yeterli. O halde bunu bir voltla sınırlandırıyorum ki şurada görmüş olduğumuz zaten testleri dışı arkadaşlar bakın dikkat edin. Genliği bir, açısı beş bin hertz. Yani hangi şeyden bahsediyorum arkadaşlar? Tekrar geri döneyim.
Şu görmüş olduğunuz e, üçgen dalganın frekansını beş bin hertz yaptım sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar gelelim devremize. Arkadaşlar beş bin hertz yaptım. E, farkı da yani kontrol olarak arkadaşlar buradaki V fark, tekrar geri gidiyorum. Şurada görmüş olduğunuz kontrole tekabül ediyor arkadaşlar. Şu fark değil mi? Bu fark. Yani müşteriden gelen geri beslemeyle müşterinin pardon yükten gelen geri beslemeyle müşterinin istediği gerilim arasındaki farkı güçlendirdim arkadaşlar gain bloğu kullanarak ve saturation bloğundan da geçirince dolayısıyla bu görmüş olduğunuz V kontrol arkadaşlar şu devrede şu görmüş olduğunuz girişe tekabül etti arkadaşlar. Buraya tekabül etti değil mi? Şimdi burayı açalım arkadaşlar. Bakın ne diyor burada? Testere ile farkı diyor. E, farka bak. Eğer diyor testere farktan küçük eşitse çıkışta bir ver, değilse sıfır ver. Ne demek arkadaşlar bu? Eğer bu şartı sağlıyorsa, bu şartı sağlıyorsa buradaki I G B T'ye on yani gate akımı ver. Eğer sağlamıyorsa buradaki gate'e e, işaret verme. Yani bu demek de I G B T off olsun demektir. Off olduğu zaman da arkadaşlar biliyorsunuz buradaki gerilimi müşteriye taşımayacak, yüke taşımayacak demektir bu arkadaşlar. Bakın bu çalışmayı ben yaptım arkadaşlar. İsterseniz size önce e, müşterinin geriliminin ani değişimini göstereyim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz müşterinin gerilim ani değişimi. Şu bölgeyi biraz büyüteyim, görün tetiklemelerin boyutunu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu bölge arkadaşlar off, bu bölge on. Şu anda şu periyodumuz burasıysa arkadaşlar duty cycle'daki D dediğimiz yer değer şurası arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şeye bakalım. Ee, V kontrol işaretine bakalım. Bakın bunu da biraz e, bir noktayı çekeyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on off değil mi? Genliği de bir arkadaşlar. Fakat bunun genliği biliyorsunuz bir değildi değil mi? Bu bakın şu bunun genliği bir değildi. Müşterinin e, üretmiş olduğumuz gerilim olarak bakın yüz volt civarında gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ortalamaya bakalım arkadaşlar. Ortalama ne? Bakın görün. Arkadaşlar bakın şeye göre daha düzgün. Kitabınızdaki göre daha düzgün. Bakın dikkat edin arkadaşlar. iki saniye arasında yaklaşık otuz volt. iki saniye ile on saniye arasında yirmi volt. on saniye ile on iki saniye arasında arkadaşlar on volt civarında seyrediyor sevgili arkadaşlar. Peki müşteri benden ne istemişti arkadaşlar? Müşteri benden ne istemişti? Bakalım müşterinin istediğine. Arkadaşlar müşteri benden bunu istemişti. Dolayısıyla arkadaşlar bu istediğimizle tekrar şeyi yan yana getireyim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz değeri karşılaştırdığımızda sevgili arkadaşlar. Şunu aşağıya atayım. Bakın görün arkadaşlar. Şunu biraz yayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müşterinin istediğini yerine getirdim. O halde tahmin ediyorum bu e, uygulaması bir fayda sağlamış oldu. Böylece müşterinin istemiş olduğu e, D C gerilimin e, müşterinin istediği e, performansı sağlayacak şekilde nasıl bir tetikleme yaparak e, ortalama gerilimin müşterinin istediği gerilime eşit yapılabildiğini arkadaşlar görmüş olduk. Bir sonraki bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.